Herkese merhabalar tekrardan. Daha önce Yiğit'le beraber bir kendim direkt satın aldığım bir yıllık ve yirmi üç bin kilometre boyunca gözlemlediğim Seat Leon deneyimini anlatmıştım. Karşılaştırmaları yapmıştık. Golf'le kıyaslamıştık. Her türlü bu detayları paylaşmıştık. Ee, şimdi de bir Passat'la bunu anlatacağız. Yine Passat yine sıfırı satın almıştık. İlk aldığımız günden beri biz de. Bununla ilgili deneyimlerimi anlatacağım. Böyle bir video çekme sebebimiz nedir? İnsanlar genelde gidiyor üç günlük, beş günlük, elli yüz kilometrelik deneyimlerini anlatıyor ve hani bunu da böyle bir gururla paylaşıyorlar. Takdir ediyorum ama yani bir aracı üç yüz kilometre ile iki yüz kilometre ile bir günle iki güne değerlendirmek çok mümkün değil bence. Biz on altı bin sekiz yüz on dokuz kilometredeki Passat'ı yine anlatacağım size. Kendi sınıfındaki rakipleriyle kıyaslamalarını anlatacağım. Özelliklerini anlatacağım. Ee, o zaman başlayalım. Altımızdaki araç e, Volkswagen Passat bir dört T S I yüz elli beygirlik A C T motor versiyonudur. Yani benzinli grubundaki en üst motor, en güçlü motor ve en üst teknolojiye sahip olan motordur. D S G şanzımana sahiptir. yedi ileri otomatik vites, D S G şanzımanı vardır. E, Comfort Line paketidir dediğim gibi. E, fabrika özel, e, fabrikadan çıkış özelliklerine ek olarak sadece bir sunroof biz, e, olmasını istemiştik aracımızda. Sunroof vardır. Onun dışında aracın ilk olarak bu bir D sınıfı araç, yani en üst, en elit segmentte bir araç. Volkswagen grubunun da amiral gemisi olarak sunduğu Volkswagen Passat. Şimdi ben aracın motor performans, yakıt tüketimi vesaire gibi özelliklerine girmeden önce bir ilk olarak içinden başlamak istiyorum. Yiğit şöyle yavaş bir şekilde ön konsolu çekersen, Comfortline araçta modern ve spor bir tasarım var görmüş olduğunuz gibi. Aracın orta kısmında bu şekilde gri bir konsol, havalandırma ızgarası sanki sürekli devam ediyormuş gibi. Halbuki sadece şu bölüm ve şu bölümde havalandırma var. Burası tamamen süs olarak tasarlanmış. Bunu ama şunu söyleyelim ek olarak. Bir buçuk yıldır herhangi bir milim yıpranma, bir çizilme, herhangi bir zarar görme kesinlikle yok. Son derece kaliteli malzemelerden yapılmış. Bunu da e, bir buçuk yılın sonunda rahatça söyleyebiliriz. Yumuşak bir deri kaplanmış arabanın içi. Ondan sonra e, güzel kaliteli bir yine ön vites bölümü. Gördüğünüz gibi start, e, motor çalıştırma düğmesi, auto hold iptal düğmesi, auto, pardon, start stop iptal düğmesi, el freni düğmesi, auto hold iptal düğmesi. Son derece zarif, Bir tasarımı var. Ee, bu yukarı tarafı gösterirsem burada ışık grubumuz, sunroof kontrolü. Ha bunları tabii ki her Passat hani gidip showroom'a baktığınızda görebiliriz şeyler. Ben bunu demek istediğim şey on altı bin kilometredir. Herhangi birinde hiçbir milim e, bir zarar, bir çizik, hiçbir şey yok. Yani gerçekten Volkswagen grubu da Passat'ı amiral gemisi yapmakla haklı bir duruma olduğunu söyleyebiliriz. E, direksiyona bir şey yapalım. Direksiyonla ilgili şunu söyleyeyim. Çok kullanımı kolay bir direksiyon var. Burada hız sabitleyici, kontrolleri, ses açma kapama e, ve multimedya takibi e, gibi konsollarım, düğmelerimiz var. Arada bir piyano black kaplama var. Deri bir direksiyonumuz var. Tek yani bu yan tarafta e, far kontrol gruplarımız. Burada bir F bir vites dediğimiz otomatik vites ve diğer silecek grupları vesaire var. Çok çok hızlı bir şekilde özelliklerini anlatayım ki merak edenler için. Araçta standart olarak bu Comfortline bir araç, orta paket bir araç. Ön arka park sensörü, bakın ön ve arka ve bu orta bilgi ekranında çekersin. Ee, bunu e, tamamen çok rahatlıkla radar ekranı gibi kullanabiliriz. Ondan sonra ön arka park sensörümüz var. Far sensörü, yağmur sensörü, hız sabitleyici, auto hold e, gibi özellikler standart. İşte sis farları, viraj aydınlatma, e, Comfortline'da L E D paketi yok, ek olarak satılıyor. Onun dışında biz ekstra sunroof aldık. Onun dışında ortada çok geniş bir bilgi ekranı var. Şimdi bilgi ekranına geçersek. Radyo, medya ekranı, medya ekranı nedir? Torpido gözünü açalım. Torpido gözünün içinde bir medya kontrol bölümü var. S D kart, C D ve U S B takarak buradan aracımızı kontrol edebiliyoruz. Yine torpido gözü açmışken torpidoda soğutma var ve içinde kaliteli bir halı kaplaması bulunmaktadır. Kapatabiliriz.
Bu halı kaplama aynı zamanda kapı içlerinde de var.
Kapı içlerinde de var. Ha, ha, yani bu saklama gözleri falan son derece kullanışlı. Şimdi hani çok vaktinizi almayayım bunlarla. Son derece kullanışlı. Sadece şu bölümü bir göstereyim. Çok hoşuma giden bir kısmı bu. Şu şekilde bir çakmaklık grubu var. Şöyle tekrar açıp kapatalım. Ee, arka diz mesafemiz çok rahat. Ben iri yarı biriyim. Arkası çok geniş aracın. Ee, zaten sınıfın en uzun araçlarından birisi. Ee, bir Super B sanırım birkaç santim daha uzun. Ama iç yani pratik kullanım alanı olarak çok son derece rahat. Diz mesafesi, aracın konforu bir D segmenti araç olduğunu çok rahat belli ediyor. Ee, dediğim gibi konfordan yana hiçbir sıkıntınız olmasın. Hani gerçekten Passat eşittir konfor demek, güvenlik demek. Bütün güvenlik özellikleri var aracın.
E, ben son derece bu konularda memnundum. Şimdi e, Yiğit, başka bahsetmemizi istediğim bir konu yoksa motora mı geçsek yavaş yavaş ya da özel...
Motor, performans ve yakış.
Ha, ekranı anlatıyorduk. Ekranı anlatıyorduk. Ya burada bir geniş bilgi ekranı. Telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Telefonunuzu tamamen kontrol edebiliyorsunuz. Ee, yani Volkswagen grubuna alıştığımız
Hemen hemen Leon'la aynı özellikler bunda da var.
Leon'dan, Leon'dan daha büyük bir ekranı var sadece fark olarak, onu söyleyebilirim.
Ve görüntü kalitesi olarak biraz daha net.
Evet, dijital, çift bölgeli dijital klima. Arkada yine klima ekranımız var.
Hı, arkadaki
Bir tane kontrol. Onu da gösterelim.
dijital klimamız burada da var, aynı şekilde duruyor.
Bir de son bir ön paneli gösterelim. Ön panelde de yine Volkswagen grubuna alışık olduğumuz bir panel, panel var. İşte göstergelerimizi ortadaki her türlü istediğimiz gibi kişisel zevkimize göre değiştirebildiğimiz bir kontrol panelimiz var. Şimdi Yiğit'ciğim çok kısaca motordan bahsedelim. Sonra bir test sürüşü yapalım. Bir zorlayalım biraz da motoru.
Hı hı.
Araçta bir dört T S I yüz elli beygirlik bir motor var ve D S G şanzımanla birlikte. Bu ne demek? bir dört T S I zaten T S I piyasadaki en verimli performans ve yakıt tüketmesinin olan motor. Bu araçta sıfır yüzü sekiz nokta dört saniye olan bir motor var. Şöyle bir şey diyeyim size ne nasıl olduğunu. Bu araçtan daha hafif olan ve bir beş yüz altmış beş beygir olan yeni Insignia'nın sıfır yüzü dokuz nokta dört saniye. Yani öyle bir teknoloji yapmış ki Volkswagen grubu. Daha ağır bir araba olmasına rağmen, daha az beygirli bir araba olmasına rağmen rakibi olan Insignia'dan daha hızlı.
Bu da az yapıyor.
Aynı şanzımanı, aynı motoru kullanan ama sadece kasanın ya da aracın yapısından farklı, doğru dolayı Superb'den daha hızlı bir araç. Bir de daha üst rakiplerine gittiğim zaman Audi A dörtten daha hızlı bir araç. Fabrika veri olarak konuşuyorum. üç yirmi B M W üç yirmiden de saniye, sıfır nokta sekiz saniye yavaş bir araç. Yeni çıkardıkları üç on sekizden daha hızlı bir araç. Bakın B M W üç on sekizden daha hızlı bir araç. bir dört T S I yüz elli. Yakıt tüketimine gelirsek on altı bin kilometre boyunca yakıt tüketimini birçok defa test etme imkanımız oldu. Şehir içi sekiz sekiz buçuk litre arası yakıyor. Bulunduğunuz şehre göre daha düz yolların çok olduğu, trafiğin az olduğu bir şehirse yedi litre yedi buçuk arasına düşürebilirsiniz. Fabrika verisi altı nokta yedi civarıydı yanlış hatırlamıyorsam ama biz olanı söylüyoruz. Yani uzun yolda beş buçuk altı litre civarı yakan bir araç.
O da A C T olduğu için.
A C T'nin özelliği de iki tane silindiri kapatıyor uzun yolda. Ee, bundan dolayı daha az yakıyor. Gerçekten az yakıt tüketimi var. Dediğim gibi Ankara şehir içi dur kalk trafikte sekiz sekiz buçuk litre arası değişen bir yakıt tüketimi var. Yiğit'ciğim sen kaydı biraz dondur. Bir, bir sıfır yüz performansını bir gösterelim spor modda. Nasıl olacak bakalım.
Evet.
Dondur. Kayıtta devam ediyoruz. Şimdi ufak bir şu anda Eco. Şu anda mesela frene gaza basmadığım için Eco modunu iki silindiri kapattı. Ona göre bir yakıt tüketimi sağlıyor. Bu ekonomik mod. E, A C T motorun özelliği.
Şimdi Ankara şehir içinde bir çevre yolu gibi bir kısmımıza doğru çıkıyoruz. Burada bir D S G'yi spor moda alıp en azından bize bir sıfırdan yüz yirmi yüz otuz yani çıkabildiğimiz kadar bir performansında yakın çekim gösterelim. Aklınıza herhangi bir soru işareti kalmasın. Hani şöyle bir soru takılıyor insanlara. bir altı T D I, bir dört T S I. Ee, hani benim için performans da önemli yakıt tüketimi kadar. Ama çok da yakmasın derseniz ideal bir araba. Zaten Passat konforu diyorum. D sınıfının konforu. Yani bazı arabalarda bazı şeyler tartışılmaz. Bu arabanın konfor, sürüş güvenliği, yol tutuşu, süspansiyonu, bu tür konular zaten sınıfının en iyi arabalarından birisi. Geriye tek soru işareti motor ve yakıt tüketimi kalmıştı. Şimdi size bir performansla ilgili bir dört motor ve sadece bu araba. Yiğit'ciğim sen bir hız göstergemize zoom yap. Şu anda sıfır durduk ve herhalde bir sekiz saniye bile olmamış olabilir yani. Şu anda yolu boş, biraz daha devam ediyorum. Evet, şu anda yeter bu kadar. Yani inanılmaz bir performans. Biz şu anda hani öne eğilmek isterken çok zorlandık. Hani sıfır yüz performansını da görmüş oldunuz. E, spor moda aldım bu sürede. Biraz daha e, verimli bir vites aralığını arttırıyor. D S G şanzımanı zaten tartışmaya gerek yok. Hani kesinlikle öneririm. Yani benim size son naçizane önerim şudur. Ben ikinci el almayı düşünüyorum ya da sıfır almayı düşünüyorum. Ne derseniz deyin. Hani bütçenize göre işte yüz kırk bin lira civarı bir araç. Yanlış bilmiyorsam yüz kırk yüz kırk beş civarı bu şu anki aracın sıfırı. Ee, ben yüz kırk bin liraya sıfır bir araba alayım mı diye sorabilirsiniz. Ondan sonra yani şu anda tekrar bir önüm yokuş yukarı biraz daha ama drive modunda basıyorum şu anda, spor modu da değil. Son derece acayip atik bir araba. Şu anda full yokuş yukarı çıkıyoruz. Yani yolu da göster istersen. E, yokuş yukarı bir yol şu anda çıkıyoruz ve daha dördüncü vites yüz otuz yüz kırk ilerliyoruz. Yeter bu kadar.
Bu zorlasak yolun sonuna kadar çok rahat iki yüz iki yüz yirmi görebilecek bir yere.
Yani iki yüz yirmide, iki yüz yirmide gaz kesici var, onu söyleyebilirim size. Hani onu da daha önce.
Onu açtırabilirsiniz canım, o tercihe bağlı bir şey yani.
Hani şunu söyleyeyim. Ama yüz kırk bin liraya hani bilmiyorum, belki bir soru işareti düşün, soru işareti koyulur ama günümüzde Golf'ün sıfırı yüz on bin lirayken, bir Leon F R'ın sıfırı doksan dokuz bin lirayken, bir iki bin on altı model ya da iki bin beş sonlarından bir on on beş yirmi binde kazasız falan bir Passat'ı bildiğim kadarıyla hani yüz yedi, yüz sekiz, yüz on, yüz on iki oldu belki.
doksan.
Bu civarlara alabiliyorsunuz. Ben öneririm hani yüz on bin liraya bir Passat, böyle bir arabayı binme imkanınız varken, yani gerçi sınıfı farklı, her şeyle farklı bir araba. Tamamen öneririm. Herhangi bir sorunuz olursanız da videonun altında sorun.
Ee, dediğim gibi hani B M W, Mercedes gibi araçları bütçesine çıkamadık, çıkamıyorsanız eğer, bir tık daha alt bütçeniz varken ama aynı bir B M W, Mercedes konforu ya da performansına yakın bir performans ya da almak isterseniz hiç gözünüz kapalı Volkswagen Passat öneririm. Herkese teşekkürler arkadaşlar. Ee, Yiğit'e de yardımları için teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hani biz diğer bazı arkadaşlar gibi internette bu işi profesyonel ya da ek gelir kaynağı olarak yapmıyoruz. Ben bir inşaat mühendisiyim. Kardeşim bir üniversite öğrencisi. Biz sadece kendimizden, o kendimizin yıllardır bindiği, ettiği arabaları test ediyoruz. Bir iki araç daha hani var, birkaç aracımız daha var böyle anlatabileceğimiz. Allah nasip ederse zamanla onları da size anlatırız. Herkese teşekkürler.
Tabii arkadaşlar hani bunun devamını gelmesini istiyorsanız bana da bir destek lazım. Hani eğer beğendiyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Abime konuşması için ve bilgileri için çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü sonuçta e, ben onun kadar bilgili değilim bu konulara. O kadar hakim değilim. O kadar iyi konuşamam. Kendisine buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.